Dağlar duman oldu, halim pek yavan oldu. Üç gündür görmemişim.
Yoğurt makinesi de alacak mısın yoksa?
Alacağım tabii. Evimizde her bir şey otomatik olacak.
Benim üzerimi arayacak adam da anasının karnından doğmadı ulan.
Halkın gülmeye e, çok büyük ihtiyacı var. Rahatlıyor gülerek.
Kemal Sunal on bir Kasım bin dokuz yüz kırk dört yılında İstanbul'da dünyaya geldi. Aslen Malatyalı olan Kemal Sunal'ın annesi Saime Hanım ve babası Mustafa Bey'dir. Üç erkek çocuğun en büyüğüdür. Kendisinden küçük olan Cemil ve Cengiz adında iki erkek kardeşi daha vardır. Kemal Sunal okul hayatına Mimar Sinan İlkokulu'nda başladı. Vefa Lisesi'ni okuduktan sonra mezun oldu. Sunal dar gelirli bir ailede büyüdü. Yaramaz bir yapısı olsa da mutlu bir çocukluk yaşadı. Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi Radyo, Televizyon ve Sinema bölümünde üniversite öğretimine başladı. on iki Eylül döneminde öğretimini yarım bırakarak ayrıldı. Lise son sınıftayken felsefe öğretmeninin kendisini Müşfik Kenter'le tanıştırmasından sonra sanat hayatı başladı. İlk olarak Sürekli Takip tiyatro oyunuyla oyunculuğa adımını attı. Bir yıl boyunca Kenter Tiyatrosu'nda çalıştı, sonra Devekuşu Kabare Tiyatrosu'na geçti. Dün Bugün, Yaz Bitiyor, Murtaza, Gerdan, Yalova Kaymakamı gibi birçok oyunda yer aldı. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Ertem Eğilmez'in yönetmiş olduğu Tatlı Dillim adlı sinema filmiyle oyunculuk hayatına sinemada devam etti. Daha sonra kalabalık kadrolu filmlerde küçük rollerle oyunculuğunu sürdürdü. bin dokuz yüz yetmiş beş yılına gelindiğinde Rıfat Ilgaz'ın Hababam Sınıfı adlı Hababam Kitap serisinden uyarlanan filmde yer aldı. Burada canlandırdığı İnek Şaban rolüyle insanların yüzünü güldürmeyi başardı.
Filmde başrolleri Münir Özkul, Adile Naşit, Şener Şen, Tarık Akan gibi başarılı oyuncularla paylaştı.
En önemlisi montafon cinsidir. Bir de kırım ineği vardır. yirmi yedi kilo süt verir. Çok kıymetlidir bu inekler. Bu inekler aslında...
Ne ineği be?
Askere gittiğinde Acemi Birliği'ni Ankara Etimesgut Zırhlı Birlikler Okulu'nda yaptı. Usta Birliği olarak da bin dokuz yüz seksen bir yılında Ankara'da Armoni Mızıkası'nda vatani görevini yaptı. Türk sinemasında başta İnek Şaban tiplemesi olmak üzere pek çok tip canlandırdı. Sevenlerinin kalbinde taht kuran Kemal Sunal, yediden yetmişe herkesin sevgisini kazandı. Peş peşe almış olduğu sinema rolleriyle kısa süre içinde zirveye çıktı. Başarılı oyuncu adını komedi filmlerine altın harflerle yazdırdı. Sunal oyunculuğu ve özellikle değişik tiplemesiyle Türk sinemasında komedi oyunculuğuna yeni bir soluk getirdi. Sunal, Yeşilçam'ın ünlü komedyenlerinden olmayı başardı. Çevirdiği sinema filmlerinde hem maddi hem de manevi büyük bir başarı kazandı. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında rol aldığı Kapıcılar Kralı filminde büyük başarı gösterdi. Kapıcı Seyit karakterini canlandıran Kemal Sunal, Sevda Ferda, Sevil Üstekin ve Bilge Zobu ile başrolü paylaştı.
Bundan böyle yöneticilik yok, istemiyorum. Kapıcılığı da gene ben yapacağım.
Üzerine aldığı rolleri başarıyla canlandıran Sunal, Yeşilçam'ın komedinin aranan yüzü oldu. Altın Portakal en iyi erkek oyuncu ödülünü kazandı. Sinema filmlerinde Şaban tiplemesiyle adından söz ettirerek Hababam Sınıfı serisiyle de akıllara kazındı.
Adın ne dedim?
Hazreti Ebu Bekir dedim.
Adın ne adın?
Ha, adım Hazreti Şaban.
Kaç yaşındasın?
Rol aldığı filmlerde halk kahramanını canlandıran Sunal, haksızın haklıya karşı hep savunucusu oldu. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Sunal üç filmde yer aldı. Bunlar Zehir Hafi, Talih Kuşu ve Gülen Adam.
bin dokuz yüz doksan yılına gelindiğinde Koltuk Belası, Abuk Subuk Bir Film ve Boynu Bükük Küheylan filmlerinde rol aldı.
Nedir bu çifte rezervasyon işi?
Efendim, bu konuyu deniz kenarında viskimizi yudumlarken konuşsak.
Yok.
doksan bir yılında tek bir filmde rol alan sanatçının bu filmi Var Yemez'di.
Ulan hayatım tehlikede. Parayı almazlarsa beni öldürecekler. Örgüt ulan bunlar, örgüt!
Mantıklı olalım sayın ortağım.
bin dokuz yüz doksan dokuz senesinde sanatçının son rol aldığı sinema filmi olan Propaganda'da yer aldı. Bu filmde kendisine Metin Akpınar eşlik etti.
Beni terk etme Adem.
Burada kalıp ne yapacağım? Sevdiğim herkes orada. Seni sevmiyorum baba.
Deve Kuşu Kabare'nin bin dokuz yüz yetmiş iki bin dokuz yüz yetmiş üç mevsiminde Ankara turnesi sırasında Gül Sunal ile tanıştı. bin dokuz yüz yetmiş beş yılı Nisan ayında Beyoğlu Evlendirme Dairesi'nde evlendi. Ali Sunal ve Ezo Sunal adlarında biri kız, diğeri erkek iki çocuğu oldu. bin dokuz yüz doksanlı yıllardan itibaren filmleri kesintisiz olarak televizyonlarda yayınlanmaya başladı ama kendisi bu gösterimlerden hiç para kazanmadı. on iki Eylül öncesi dönemde yarım bıraktığı üniversiteyi Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi Radyo, Televizyon ve Sinema bölümünü bin dokuz yüz doksan beş yılında bitirdi. Ardından yüksek lisans yapmaya başladı. Yüksek lisans tezi komedyen kimliğiyle Kemal Sunal'ın ve filmlerinin incelemesi oldu. Yüksek lisans tezi iki bin beş yılında ailesi tarafından televizyon ve sinemada Kemal Sunal Güldürüsü ismiyle kitap haline getirilip yayınlandı. Hayatı boyunca toplam seksen iki filmde rol aldı. Kemal Sunal üç Temmuz iki bin tarihinde Balalayka isimli filmin Trabzon'daki çekimlerine gitmek için bindiği uçakta kalp krizi geçirdi, elli beş yaşında vefat etti. Mezarı Zincirlikuyu Mezarlığı'nda bulunuyor.